İstanbul'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden 24 yaşındaki jandarma Astsubay Çavuş Emirhan Altın, memleketi Kırıkkale'de düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Baba Uğur Altın, oğlunun tabutunu Vali Mehmet Makas ile birlikte omuzladı.
Koyacağız mı arabayı? İndirin bakalım, herkes kucağa alın. Arkadaşlar kucağınıza indirin.
Kaza 4 Temmuz 2025 sabahı İstanbul'un Muratbey mevkisindeki Çatalca yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre jandarma uzman çavuş SS yönetimindeki 34 DZC 538 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan otomobil hurdaya dönerken araçta bulunan jandarma Astsubay Çavuş Emirhan Altın olay yerinde hayatını kaybetti. Kazada yaralanan uzman çavuş SS ve uzman çavuş İB ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Çatalca Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan Astsubay Emirhan Altın'ın cenazesi İstanbul'dan memleketi Kırıkkale'ye getirildi.
Tamam. Size zahmet.
Aşağı Mahmutlar Mahallesi Merkez Camii'nde düzenlenen cenaze törenine duygusal anlar yaşandı. Gözyaşlarına hakim olamayan baba Uğur Altın, oğlunun tabutunu Kırıkkale Valisi Mehmet Makas ile birlikte omuzlayarak cenaze aracına taşıdı. Kılınan öğle namazının ardından Altın, aile mezarlığında toprağa verildi.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.